Neyse ben size anlatıyorum zaten. Okumanıza gerek yok arkadaşlar. Slaytlar okunmak için değil. Slaytlar daha sonra baktığınız zaman okursunuz. Şu an beni dinleyin. <laughs> Öğret öğretmen gibi oldum cidden ya. Hocam sınavda çıkacak mı bunlar? Çıkacak. Bunlar sınava çıkacak. Pratik derslerimiz de var. Perşembe öğleden sonra iki saat pratik koydum arkadaşlar. Fallout. Gelin sınavda çıkacak sorulara benzer sorular soracağım. Çıkacak bunlar sınavda. Vizede dahil, finalde de dahil. Slaytları şey fotokopiye bırakacağım. <laughs> Arkadaşlar günaydın. Haftanız güzel başlamıştır umarım. Naban? İyiyim ya. Üç gün, üç gün ara verince özledim. Özledim sizi üç gün ara verince. Fallout'u da özledim. Fallout'u bitirdim dizisini en sonunda. <laughs> En sonunda bitirdim. Bugün Fallout dizisinin e, biraz konuşacağız. Fallout dizisini biraz konuşacağız. Yaptım bir şeyler yine kendi çapımda. Bazı noktaları almıştım, not etmiştim. Hani bunu konuşuruz yayında hep beraber diye. Sıkıntı yok. Bak ben sana göstereceğim. Sıkıntı yok. Sıkıntı olduğunu düşünmüştüm ama sıkıntı yok. Ben oturttum timeline'ı her şeyi. Zaman çizgisini oturttum ben her şeyi. Hiç affetmem. Fallout müziğimi açtım. Şu Armor. T kırk beş Armor'a bakın ya. Güzel. İlk oyundaki Armor. Arkadaşlar bugün size iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. on üç tane slide hazırladım. Bakın şöyle göstereyim. Talking screen geç. Konuşacağız. Çok fazla yazılı slide bunlar. Üzerine konuşacağız. Ben ben size aklımdakileri aktaracağım, düşündüklerimi aktaracağım. Siz de bana aktarın, paylaşalım, bir şey yapalım. Bir masaya yatıralım ya şu dizinin sonunu. Sezon birin sonu. Şimdi son şu slide'la bitirmiştik hatırlarsınız. Bir saniye hemen geçelim yavaştan konuşmaya. Hemen geçelim yavaştan konuşmaya. Buradakilerle beraber muhabbetimize başlayalım. Gün haftamızı Fallout'la açalım yine. Eksik olmasın. Şuradan ben presenter moduna geçeyim. Size görüntü güzel geliyor. Arkadaşlar en son e, bu slide'da kalmıştık hatırlıyorsunuz. Bir zaman çizgimizi bu slide'da tamamlamıştık. iki bin yetmişin daha doğrusu iki bin yetmişin başından itibaren iki bin seksen iki bin doksan hadi son üç on yılı bir açmak istedim. Son slide'ın içine dikkat ederseniz sağ alt kesimde ben size şuradan şey de alayım elime. Pointer'ımı da alayım. Ha şöyle mis gibi. iki bin iki yüz doksan altı yılında biz diziyi başlatmıştık bizim zaman çizgimizde ama açmadık. Yani çünkü diziyi ben bitirmemiştim uzunca bir süre. Cidden yavaş yavaş izledim. Kısık ateşte. Yani keyif yapa yapa eşimle beraber. Hani onun da zamanı çok yoktu ama biz dizide buluştuk. Ve Fallout'u bayağı yani severek izledim. Ve ben de hani ona olabildiğince izlerken arka planda şey yapmaya çalıştım. Yani lore'la, hikayeyle desteklemeye çalıştım. Dediğim gibi son üç on yılı iki bin yetmişten itibaren şuradan itibaren arkadaşlar başlattım ve açtım. En son hali şöyle. Konuşmamız gerekiyor. Konuşmamız gereken çok önemli iki nokta var aslında. Bunlardan bir tanesi Ne detaylı bir şekilde oturtmak istedim zaman çizgisini. Dikkat ederseniz iki bin yetmiş yediden başladım iki bin üç yüzün başına kadar, yani dizinin son, yani birinci sezonunun bittiği yıl iki bin iki yüz doksan altı olmak üzere kabul edecek olursak, hani son otuz yılda diziden ne gördük? Bunu nasıl oturtabiliriz? Ve insanların, Fallout fan, fanatiklerinin, Fallout severlerin aslında kafasında abi olur mu ya, New Vegas'a çok ayıp ettiler dedikleri kısımda aslında edilen bir ayıp yok arkadaşlar. Şimdi onu göstereceğim ben size. Zaman çizgisine oturun. Edilen bir ayıp yok. Sadece çok yakın. Birkaç major olay, birkaç büyük olay çok yakın birbirine. Hani ondan dolayı insanlar hani burada hani bir sıkıntı yaşıyorlar tam olarak oturtmaya, yani zaman çizgisine nerede ne olduğunu oturtmaya biraz sıkıntı yaşadıklarını gördüm. Bayağı bir yorum okudum internette. Görelim bakalım neler olmuş. İlk sezon birde New Vegas'a herhangi bir müdahale edilmedi. Evet, aynen öyle. Can, a, müdahale yok arkadaşlar. E, hiçbir şekilde retcon dediğimiz, yani oyunu e, yok sayma yok. Yani oyunda yaşananlar aslında yaşandı. Dizide bunun hani e, buna ek olaraktan bazı önemli bilgiler verildi bize. Şimdi istiyorsanız baştan başlayalım. Ben aslında ana karakterimizde şey hariç, Ghoul hariç, biliyorsunuz Ghoul çok uzunca bir süreden beri hayatta kaldığı için Ghoul'un ne zaman doğduğunu, ne zaman Ghoul'laştığını falan çok fazla bilgimiz yok zaten. Onu oturtmadım ama dikkat ederseniz Lucy ile Maximus'un da hani zaman çizgisinde nerede doğdu ve ne zaman hikaye dahil oldu, nasıl oldu onları da ekledim. Hep beraber bakacağız. Zaman çizgimizde şöyle bakacak olursak hızlı bir şekilde Vault'larımız hala çalışıyor. Vault'ların hala çalıştığını biliyoruz. iki bin iki yüz doksan altı yılında itibaren, dizinin başlangıcına itibaren hala operasyonda olan Vault'lar olduğunu biliyoruz. Onun için ben mavi Vault-Tec'in çalışma zaman çizgisini devam ettirip iki bin üç yüzlere kadar getirdim. Daha sonra ne zaman bitecek, Vault operasyonları ne zaman sonlanacak, bu konuda bir bilgimiz yok. Lucy iki bin iki yüz yetmiş bir yılında doğduğunu biliyoruz. Ben iki bin iki yüz yetmiş bir olarak bunu ben kendi zaman çizgime oturttum, Lucy'nin doğumunu. Çünkü neden arkadaşlar? Dizi de bize belli başlı noktalarda bu gözümüze gözümüze sokuluyor. Mesela dizide biliyorsunuz altıncı bölümde, dizinin altıncı bölümünde Vault dörtteki bir sınıfa giren Lucy, şu hani şurada görmüş bir parçasını koydum. Büyük bir kara tahta üzerinde tebeşirle yazılmış New California Republic'in bir zaman çizgisini görüyor. Aynı bizimkine benzer bir şekilde dolaşan, bütün tahtayı kaplayan bir çizim var aslında. Öğrenciler orada New California Republic'in nasıl başladığını, nasıl ilerlediğini, nasıl büyüdüğünü ve nasıl yok olduğunu, yani daha doğrusu nasıl çöktüğünü anlatan bir timeline var. Orada dikkat ederseniz iki bin iki yüz yetmiş yedi yılında şurada da göz-, göreceksiniz.
The Fall of Shady Sands diyor. Şimdi bakın arkadaşlar, burada çok önemli bir anekdot var. Fall of Shady Sands dediğimiz aslında şöyle düşünmemiz ve şöyle anlamamız gerekiyor. Shady Sands'in düşmesi. Şimdi Shady Sands'in düşmesiyle atom bombası aynı anda atılmıyor arkadaşlar. Bunu bir kere kafamıza yazmamız gerekiyor. Eğer eğer Shady Sands'in düşmesiyle atom bombasının aynı aynı günde, aynı anda olduğunu kabul edersek ki yanlış, kabul etmemiz gerekiyor. O zaman saçmalıklar çıkıyor zaman çizgisinde. Zaten bu ne, şöyle bir düşünmemiz gerekiyor. Zaten bu, dikkat ederseniz iki bin iki yüz yetmiş yedideki Shady Sands'in, yani New California Republic'in başkenti olan Shady Sand düşmesiyle atom bombası şekli arasında bir çizgimiz var, bir okumuz var arkadaşlar. Bunu geçmemiz gerekiyor. Bu ok sayesinde anlıyoruz ki aslında Shady Sand'in düşüşüyle atom bombasının atılması Hank tarafından, Hank'in yani Vault otuz üçün Overseer'ın yönetiminde bir saldırının gerçekleşmesi ve Shady Sand'e atom bombası atılması ve artık New California Republic'in yıkılmış olduğunu gördüğümüz, o hani arada dizide de gördük, Lucy ile Maximus gidiyor, bir tane çok büyük bir kraterin önünde arkada şehir yok olmuş bir şehir görüyorlar ya. Bu iki olay arasında bir zaman var arkadaşlar. Bir zaman, ne kadar zaman var bilmiyoruz ama bunu kabul etmemiz gerekiyor. Burada bir okumuz var. iki bin iki yüz yetmiş yedi yılından çıkıyor ve atom bombası şekline gidiyor. Büyük ihtimalle atom bombasının atıldığı zaman iki bin iki yüz seksen iki yılı itibariyle, yani yaklaşık bir beş yıl sonra kadar atom bombasının atılabileceğini öngö-, öyle düşünmemiz gerekiyor. Onu, onu öyle kafamıza yazmamız gerekiyor. Nedenini birazdan anlatacağım. Neden Lucy iki bin iki yüz yetmiş bir yılında doğurttum? <laughs> Lucy ne zaman, neden iki bin iki yüz yetmiş bir yılında dünyaya geldi? Çünkü iki bin iki yüz yetmiş yedi yılında, yani Shady Sand düşmeden önce, Shady Sand yok olmadan önce dizide Lucy'nin belli başlı kelamları oldu. Belli başlı hani açılış cümleleri oldu kendi karakterini anlatırken, kendi hikayesini anlatırken. Bunlardan bir tanesi şuydu. Up until I was six, yani altı yaşına gelene kadar diyor. I really thought that the big light on our farm was the sun. Yani güneşle ilgili bir anekdot var burada arkadaşlar. Yani güneşin güneşi gördüğünü, güneşi hissettiğini düşünüyor. Ee, a, a, şey yapıyor bize, bizimle paylaşıyor bu bilgiyi. My mom used to take me to play out. Dışarı beni oynamaya çıkarırdı diyor. Under that light. O, o ışık altında oynamaya dışarı çıkarırdı beni. And I swear, yemin edebilirim ki diyor, I could feel the sun baking my... Yani sun kelimesi ve böyle güneşin derisini his, gerisini hissetmesi, vücudunda hissetmesi, sıcaklığını hissetmesini anımsıyor, hatırlıyor. Şimdi bu altı yaşında itibaren bunu hatırladığını söylediği noktada hani ben şey düşünüyorum. iki bin iki yüz yetmiş yedi yılındaki büyük Shady Sand'in düşüşünden önce büyük ihtimalle ondan altı yıl geri çekip Lucy'nin doğumunu yaklaşık olarak iki bin iki yüz yetmiş iki bin iki yüz yetmiş bir civarlarındaki bir tarihe oturtabiliyoruz arkadaşlar. Çünkü bunu hatırlıyor Lucy. Ondan sonra zaten yavaş yavaş artık çocukluk anıları başlıyor Lucy'nin ve tamamen yine Vault'a geri döndüğü için Vault hikayelerini, Vault anılarını hatırlamaya başlıyor. Vault otuz üç anılarını başlıyor.
Böyle bir mantık kurdum arkadaşlar. Dedim ki iki bin iki yüz yetmiş yedi yılında Shady Sands yıkıldıysa çok büyük ihtimal altı yıl öncesinde, yedi yıl öncesinde Lucy'nin doğduğunu, e, bunu zaman çizgisine oturtabilirim. Bu arada şöyle bir şey de unutmamak gerekiyor. Biz şimdi Shady Sand'le, Shady Sand'in düşüşüyle nükleer bomba arasında bir zaman koyduk. Ve büyük ihtimalle nükleer bombanın patlaması ben e, yaklaşık olarak iki bin iki yüz seksen iki yılının başından itibaren birazcık bir süre sonra belki ortası belki sonuna doğru bir tarih oturtmamız gerekiyor. iki bin iki yüz seksen ikide. Neden iki bin iki yüz seksen ikiden sonra oturuyoruz? Çünkü arada Fallout New Vegas oynamamız gerekiyor. Oyna, oynadık zaten. Arada New Vegas oynadık. Şimdi arada patlamayı, yani Shady Sand'in düşüşü New Vegas'tan önceye oturtamayız arkadaşlar. Teknik olarak ve kronolojik olarak yanlış olur. Onun için New Vegas'ı biliyorsunuz iki bin iki yüz seksen bir yılında, yani on bir Ekim iki bin iki yüz seksen bir yılında biz New Vegas'ı oynuyoruz. Tabii değişik sonları var New Vegas hikayesinin. N C R'ın aslında yavaş yavaş güç kaybettiğini biliyoruz zaten New Vegas oynarken. Fallout bir ile Fallout iki arasında kuruluyor zaman çizgimizde. elli altmış yıllık, yetmiş yıllık bir devlet bu ve yükselerek genişliyor. yedi yüz bin, bir milyon nüfus oluşuyor. Bayağı yani faction olarak kıta Amerika'sındaki en büyük ülkelerden birisi oluyor. Ve biz iki bin iki yüz seksen bir yılında Fallout hikayesi gereği New Vegas'a başladığımızda biz N C R'ı biliyoruz. Caesar's Legion'ı biliyoruz. İşte mister House'u biliyoruz. Yani biz bunları bildiğimiz için yani bu, bu tarihten öte bir tarihte bombanın patlaması gerekiyor. Eğer önce patlasaydı zaten kronolojik olarak yanlışlık olacaktı. Yani biz ondan dolayı iki bin iki yüz seksen bir yılında başlıyoruz. Ekim ayında başlıyoruz Fallout New Vegas oynamaya. üç dört ay, beş ay artık siz nasıl kafanızda o hikayeyi oturtacaksanız oyun bittikten sonra zaten büyük ihtimalle nükün patlaması o tarihlere denk gelmesi gerekiyor. Yani iki bin iki yüz seksen iki yılı başladıktan sonraki bir tarihe bu bombanın patlamasını oturtabiliriz. Ve bunu ikinci baraj, yani Hoover Dam savaşın ikinci büyük savaşından sonra oturma gerekiyor. Zaten ikinci büyük savaş dediğimiz New Vegas'ta oynadığımız hikaye aslında hikayenin sonu. Çünkü iki bin iki yüz seksen iki yılında ikinci büyük baraj savaşı gerçekleşiyor. N C R ve e, Caesar's Legion arasında. Bu zaten bizim New Vegas'ta oynadığımız hikayenin ta kendisi. Bu savaş gerçekleşiyor. Biz New Vegas'ı bitiriyoruz. Ondan sonra New, yani iki bin iki yüz seksen ikinin ortasından sonra ya da sonuna doğru bir tarihte de nük atılıyor Hank tarafından ve tamamıyla yok ediliyor şey. O noktadan sonra zaten Maximus'un, hani dizide de gördük iki üç kere değişik flashbacklerde, Maximus'un aslında bir orada da bir gönderim var Indiana Jones'a. Bir buzdolabına girip, böyle demir döküm bir buzdolabına girip bu patlamalardan, bu savaştan kurtulduğunu görüyoruz. O buzdolabı her şey bittikten sonra yine çok büyük ihtimal çok kısa süren bir yıkımdı o. O yıkım bittikten sonra Maximus çıkıyor şeyden, buzdolabının içinden ve karşısında Brotherhood of Steel'ın askerini, Power Armor'lı T altmışlı Power Armor giyen Brotherhood of Steel askerini görüyor ve o benim kurtarıcım böyle bir tanrımsı bir e, simgeyle karşısına çıktığı için direkt kendisini Brotherhood of Steel, hani benim kurtarıcımdır, ben onlara kendimi adayım, ben onlarla beraber hayatımı ilerleteyim tarzı bir yaklaşım var. Maximus'u burada beş altı yaşında, hadi bilemediniz yedi yaşında bir çocuk olarak görüyoruz. Onun için patlamanın olduğu tarih iki bin iki yüz seksen iki oturacak olursak bir altı yıl geri çekip Maximus'ta doğumunu Başlatmamız gerekiyor. Maximus'un hayat çizgisine başlatmamız gerekiyor. Onun için ben yaklaşık olarak iki bin iki yüz yetmiş sekizin civarlarında bir tarihte Maximus'u doğumunu zaman çizgime oturttum. Maximus'un doğumunda yani Lucy'nin yaklaşık ya bakacak olsak bir altı yedi yaş aralığında fark olduğunu öngörebiliriz. Maximus zaten dizide de Lucy'de, Lucy karakterinden daha kısmen daha genç gözüküyor. Onun için Maximus karakterinin doğumunda iki bin iki yüz yetmiş sekiz yıllar koyduk. Şimdi kısaca bir şey daha bahsetmek istiyorum. Aslında N C R ve Brotherhood of Steel bu yıllarda birbirine çok giriyor arkadaşlar. Sürekli bir kavga, sürekli bir çatışma var ve çok büyük ihtimal bu hani bazı yorumlarda okudum. iki bin iki yüz yetmiş yedi yılındaki Shady Sand'in düşüşünü aslında bu hikayede, e, dizide de bunu görüyoruz. Hani bunu Hank yapmıyor arkadaşlar. Bo- bomba sadece Hank bomba atıyor. Sadece Hank kızını geri aldıktan sonra, o çocuklarını geri aldıktan sonra yani o bombayı atıyor Shady Sand'e. Ama asıl düşüş Fall of Shady Sand iki bin iki yüz yetmiş yedi yılında bahsedilen bu düşüş çok büyük ihtimal Brotherhood of Steel'la, yani Çelik Kardeşliği ile Shady Sand arasında, N C R arasındaki sürtüşmelerin artık bitiş noktası olarak kabul edebiliriz. Onun için hani N C R da iyi vuruyor Brotherhood of Steel'e. Brotherhood of Steel da N C R'e iyi vuruyor. Yani bunlar ikisi, ikisi eşit güçlerde kuvvetler olduğu için arkadaşlar sürekli birbirlerini yiye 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 arkadaşlar bitiriyorlar. Yani o hani düşüş iki bin iki yüz yetmiş yedi yılındaki tahtaya yazılan Fall of Shady Sands çok büyük ihtimal Brotherhood of Steel'la N C R arasındaki savaşların artık bir süre sonra yeter arkadaşım, bitirdik birbirimizi. Kimse de kazanamıyor bu arada. Hani hikaye gereği, kanon hikaye gereği çok fazla hani belli bir, belli bir kesimin savaş üstünlüğünün sağlandığını bilmiyoruz daha doğrusu. Hani ondan dolayı bu hani ben buraya böyle bir anekdot düştüm. Dedim ki büyük ihtimalle Brotherhood of Steel'la N C R'ın birbirlerine sürekli yemi, yemiş yemiş yiyip bitirmesi. Yani Brother, dizide de gördük bunu. Brotherhood of Steel'ın da hani gücü çok azalmış durumda arkadaşlar. Fallout birde, Fallout ikide gördüğümüz çelik kardeşliği gücü yok yani. Dizide de görüyoruz bunu. Brotherhood of da hani şey diyor zaten, baş rahip diyelim daha doğrusu. Hani benimle beraber kur diyor. Tekrar eski gücümüze benimle beraber erişelim diyor. Yani beraber bunu yapalım diyor yani şey Maximus'a. Sen işin gücü ol diyor, kası ol diyor, ben beyni olayım diyor. Yani tekrardan bir Brotherhood of Steel'ı canlandırma projesi gerçekleşiyor aslında iki bin iki yüz doksan altı yıllarında diziyi izlerken. Onun için çok büyük ihtimal N C R'la Brotherhood of Steel birbirlerini yiye yiye bitiriyorlar artık. Hani Shady Sand'in düşüşü akabinde beş altı yıl sonra kadar bir süre bandı geçtikten sonra da Hank'in nuke atması var. O da tamamen artık N C R'ı sonlandırmış oluyor arkadaşlar. Aynen, Lucy doğmuş oldu, büyüdü. Maximus doğmuş oldu, büyüdü ve iki bin iki yüz doksan altı yılına geldiğimizde Vault otuz üç otuz ikinin arasında yaşanan olaydan mütevellit kaçırılan bir Overseer var. Bu Overseer Lucy'nin babası ve Lucy babasını kurtarabilmek için Vault otuz üçü kapılarını açıyor ve dışarı ilk kez çıkmış oluyor. Ve bu slide'da son bahsetmemiz gereken bir şey var yine diziyle alakalı. Çok büyük ihtimal mister House bizim hani canon diye saydığımız, hala retconlamadığımız New Vegas hikayesinin aslında tek kazananı olduğunu Düşünebiliriz. Sezon ikide daha doğrusu şöyle cümlemi tekrardan kurayım. Sezon ikide mister House'la ilgili çok fazla hani lore göreceğiz. Çok fazla hikaye destekli. Hani iki bin iki yüz doksan altı yılı itibariyle, doksan yedi yılı itibariyle mister House'un aslında nasıl bir dönemden geçtiği New Vegas lore'uyla destekli, New Vegas hikayesiyle destekli, Fallout New Vegas hikayesi destekli nasıl bir dönemden geçtiği, son otuz yılı bu iki bin üç yüzlere varan son otuz yılda neler yaşandığını gösteren bölümler, hikayeler göreceğimizi düşünüyorum ben ikinci sezonda. Ayrıca zaten biliyorsunuz dizinin sonunda Hank Power Armor giyip kaçabildikten sonra, kargaşada biliyorsunuz, kaçabildikten sonra kapanış ekranında arka planda New Vegas'ı gördük. New Vegas'a doğru gittiğini çok büyük ihtimal mister House'la buluşup mister House tarafına, çünkü biliyorlar birbirlerini, tanıyorlar yani. Hank büyük savaş yaşanmadan önceki toplantılarda, Vault-Tec toplantılarında biliyorsunuz mister House'la beraber o büyük ihtimalle tanıyor onu ve onun yanına gidip hani bundan sonra nasıl ilerleyeceklerini beraber karar verecekler. Hank bir nevi yani mister House'un bir askeri gibi olacak düşünebiliriz. Bunu görebiliriz. Görürsek şaşırmam yani.